Elhamdülillahi Rabbil Alemin mesajı bizim üzerimizden başkasına taşmaz ise, başkasına ulaşmaz ise kıyamet günü hesabın görüldüğü günlerde en bahtsız insanlardan kendimizi sayabiliriz. Bir bakarız ki birinin üzerinden Allah'ın mesajının bir diğerine sıçramasına öyle ödül veriliyor, öyle makam veriliyor ki adamın yani binlerce yıl ibadetle, ömürle geçirilen namazlarla, niyazlarla kavuşulamayacak cinsten. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in fethedileceği gün ordu konumlanmışken dedi ki yarın ben öyle bir adama ordunun komutanlığını vereceğim ki Allah'ın sevdiği, Resulullah'ın sevdiği ve Allah Azze ve Celle onun eliyle fethi müyesser kılacak. Allah'ın Resulü gözleriyle arandı, aradığı kişiyi belli ki bulamadı. Dedi ki Ali nerede? Radıyallahu anh. Resulullah buyurdu ki çağırın onu bana. Belli ki emir büyük yerden gelmiş. Ve ordunun rayetini, komutanlığını ona verdi. Ya Resulallah, ne üzere savaşayım ben dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona bir hatırlatmada bulundu. Dedi ki لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا. Allah'ın senin üzerinden bir tek kimseye hidayetini ulaştırması hayrun leke min humrin na'am. Kızıl tüylü nice deveden daha hayırlıdır.